Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte daireden son çıkan kazanır oynuyoruz. Yanımda kimler var? Yanımda Bilge var. Bir önceki videodan zaten kendisini tanıyorsunuz. Bir önceki videonun kazananı kendisi.
Evet. Bu sefer kaç?
Sen Rojat. İsmail abi yoldan <laughs> çevirmiş kendisini. Hira var burada.
Ben.
Süslendi geldi, 10 saat onu bekledik. Geç şuraya kız.
Kamera arkası.
İsmail abi var.
İsmail abi.
İsmail abi var.
Maalesef ben.
Evet. <laughs> Bu arkadaşın adı neydi? Hamza var burada. Hamza ne demek istiyorsun kameraya? Ne?
Kazanacak Hamza'nın konuşmasına gerek yok.
Ne?
Kazanacakmış arkadaş, kazanacakmış arkadaş. Net bir cevap, bu çocuğu tutuyorum ben. O zaman arkadaşlar 30 saniye süremiz başlıyor. Herkes bir bölmeye geçsin. Süremiz başladı.
Süreyi kim tutuyor? Oradan karşı.
Tek kaldılar <laughs> enayiler.
Oğlum süre bitmedi daha. Daha süre devam ediyor.
Evet. 10 saniye doldu. 20 saniye var.
Hocam sen keşke şey alsaydın ha.
3, 2, 1, 0. Artık daireden çıkarsanız eleniyorsunuz. Neyse arkadaşlar, eşya turuna geçiyoruz.
3, 2,
1.
Oha, kim ne aldı şu an?
Ya hayır ya.
Yavaş ekle.
Bu ne?
Tamam mı?
Çadır almışız sandalye aldı.
Siz ne aldınız arkadaşlar?
Biz sandalye aldık. O da Hiracığım otursun diye. Otur kanka.
Wow.
Ben onun başını bekleyeceğim.
İstiyorsan çadıra takas edebiliriz sandalyeyi.
Bilge sen ne aldın kendine?
Gözüm sandalyedeydi, alamadım.
Çadır vereceğim.
Kürek kaldı bana da. <laughs> Kırmızı kürek.
<laughs> Üzülme, üzülme, bir şey olmaz. Siz ne aldınız arkadaşlar?
Çadır aldık ama sen ne aldın? Ben de bilmiyorum.
Mat.
Mat olması lazım şey için, pilates için.
Uyumak.
Oha, çadırınız da mı var?
Evet.
Wow, inanılmazsınız.
Çadır
Şu iki arkadaşa çok acıyorum. Hem tekler hem ellerinde hem kürek. Birisinde de kazma var. Ne yapacaklar
Rojan.
Ben her zaman tektim, sadece kalmaya alabildim.
bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi eleme turuna geçiyoruz.
Dizen başla.
Dokununuzu alıyorsunuz, baştan söyleyeyim sonra.
Evet, dokununuzu alıyorsunuz.
Bu bence bir daha bana dönmeyecek gibi. Hamza dur dur, Hamza'da sıra.
Ha.
Hamza'da sıra.
Kimde sıra?
Hamza'da.
Bende mi sıra?
Hamza bir daha bana dönmeyecek gibi bu el. Bu var ya şu an çok sıkıntı.
Bunu mu alsam acaba? Ne alsam mı?
Bak şimdi şu 3 tanesi hariç, onun altındaki şuradan itibaren alabiliyorsun.
Dönmesin zaten.
Bunu alayım.
3 tane yapılı hariç.
Bence ben devireceğim.
Evet, alabiliyorsun onu.
Bak kesin ben o hayattaki şansım. Vallahi ben de biliyorum.
Hadi Rojat aslanım benim.
Lan bana dokunma dokunma. Eğlenecek bu arada. Düşüren eğleniyor ha, söylemedim. Eleme turu.
Evet, düşen gidiyor.
Lan düştü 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 düştü.
16 düştü. Oğlum bir susun, bir şey diyeceğim oynayalım. <laughs> Düştü.
Lan tutsana.
Düştü, al onu.
Ben çekmeyeyim.
Al onu.
Hiç hazır değilim elenmeye.
Al onu.
Sen başına olur.
Hadi lan Hamza, bunu çektiğin gibi bitti. Daha sana dönmez.
Aynen aynen.
Al onu lan.
Ben bunu çekip ben rastgele çekip bitireceğim oyunu.
Hamza onu alacak.
Gitti.
Allah'ım, Allah'ım.
Hamza çok yavaş, çok yavaş. Bir şey diyeceğim, bir ses yapmayın abi. Çocuğun şeyini bozmayın. Bak.
Hızlı yap hızlı.
Hamza yavaş yavaş onu kurtarırsın öyle bak. Gördün mü? Abi böyle bir şey yok.
Allah iyiliğini versin, ben korktum.
Gördün mü? Bak oyunun hilesi bu. Hamza.
Güle güle. Arkadaşlar şimdi yemek turuna geçiyoruz. 3 2 1.
Çekil önümden.
Dışarı çıktı. Hocam dışarı çıktı. Hocam dışarı çıktı.
Hocam çıktı.
Ne olur ne olur.
Eğlendi.
Bu ne ya?
Yemek yok bunlarda bu arada.
Bir şey diyeceğim. Hocam bana geldi bu arada.
Hayır ben aldım.
Ben öyle dedim ama.
Elinden aldım çabuk.
Oğlum adam.
Değdi mi?
Bu Yiğit var ya çok tatlı.
Vay vay. Yiğit arka planda sana bir şeyler söyledi.
Bilmiyorum, hiç güvenmiyorum.
Umarım kırpmazsın. Video senin diye.
Ne söyledi?
Bu Yiğit var ya çok tatlı.
Ne düşünüyorsun?
Ne söyledi?
İki tane takım arkadaşın da çıktı.
Kendimi yerlere attım resmen.
Ama
Kutumdan ne çıkacak merak ediyorum.
Kabul. Ama ben de içine geri dönmem lazım.
Oo, güzel şeyler. Melike kim? Evet. Pardon, marka vermiyoruz değil mi? <laughs> Kapatmış o kadar.
O zaman ben hemen giderse söylerim.
markaları söyle.
Ben
Kola içmiyorum ben
Ne?
Marka
böyle.
Şimdi biz aldıklarımızı açıyoruz.
Oğlum işte. Ha tamam bir daha gelin.
Lan uzak dur, uzak tut bak çalarlar. Bunun kruvasan çıktı, gong var.
Yaklaşık.
Hayır hayır hayır.
Hayır ya. Kendimi yere attım bu adaletsizlik.
Tamam.
Of ya.
Sana güle güle.
Yiğit şimdi anlaşma yapabiliriz.
Seni artık. Kruvasanım var.
Oğlum sen beni karşına aldın.
Su, gong.
Nasıl oluyor bu? Nasıl oluyor bu?
Ondan sonra Didi var.
Ya.
Çikolata, jelibon. Bir tane kek, sakız. Burada da sütüm ve
Allah belanı.
çubuk kraker.
Yiğit çilekli sütü bana verir misin hediye olarak?
Bir de bu var.
Ama öyle bir şey yok.
Türkiye'de benim kutu ya.
Vereceğim ben sonra size. Sonra vereceğim, şimdi değil.
Kutuları hep ben aldım.
Yok sonunda.
Ne atladım resmen.
Artık yapalım mı? Bir yerden sonra. Aa.
Can ne?
Ya sen kodum var abi.
<laughs> Aç ağzını.
Sadece bak tek elim. Sen gel buradan uzat. Bak. Ben Yiğit'i çekeceğim ben şimdi. Ver ver uzat. Sen buraya yok bir
Olayı bozuşuyoruz.
Seni tanımam.
şey yapmayacağım. Buraya bırak ben alayım. Şuraya bırak ben alayım.
Sana bir şey gelmeseydi yemin ederim sana hiçbir şey yapmayacaktım. Biz ortak.
Ama tükürmek yok.
Yok vallahi öyle bir şey yok, yapmayacağım.
Takas yapalım, takas yapalım.
Söz. Söz verdim.
Fakat olur.
Çalsana.
Baba sana burada kutu hazırlıyorum. Şerefsiz.
Oo.
Bakacağım. Yok, wow, dolu işi.
Versene bir.
Ne diyorsun?
Bana versene dostum.
Kim? Oğlum bunu kapatsaydın.
Onu bilerek kapatmadım bu arada.
Bir şey diyeceğim, niye hep çilekli verdin bana?
Bunu da Hira benim için elendiği için ona veriyorum.
Bana versene bir lan.
Hamza aslan kardeşim.
Bak şimdi Bilge, beni yenme ihtimalin bir tık var ama bunu yok. Bak bu çok güçlü.
Niye? Ben biraz daha ver biliyorum ya.
Kol dökülmüş ya.
Ah.
Hamburger de var.
Tükürdü verdiği için.
Ben hep yok aldım.
Hayır ben tükürmedim. Tükürmedim.
Oğlum vallahi ıslak lan bu, yok lan yani.
Tükürmedim. Tükürmedim.
Tükürme tükür.
Ben nimete asla tükürmem. Saygısızlık yapmam.
Onu yiyor musun?
Lezzetli mi? Var mı öyle ıslak?
İkisi bir oynuyor.
Evet.
İntikamımı aldım en azından bundan. Siz izlediniz. Bir tane videoyu yine ince izler.
İntikamı al, ne yaptın ben mi görmüyorum?
Lezzetli değil mi? Çok lezzetlidir.
İntikam. Yani benim
Öyle bir şey yok bu arada, yaparsan sana.
Hı. Hı. Salak üstüne döktü enayi. <laughs>
Dayı baba ya.
Acıktı mı yine aç köpek?
Olayı.
Bitti mi?
Gözümü oynuyorum.
Arkanda iş dönüyor.
Lan gel buraya, ne aldın sen? Kolumu verin lan.
İçeceğim.
Oğlum.
Az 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 valla.
Oğlum böyle video mu olur lan, kolumu çaldılar.
Neyse arkadaşlar tamam. Eğlence turuna geçelim. Ne kadar daha? Ben onunla kampa gidiyorum. Bir tane daha var. Poşetten bir tane daha var.
Bu kadar oğlum, 3 tane üstünde 3 tane.
Tamam da bir tanesi şunun karnında.
Bakın. <laughs> Hadi.
Çıkar onu. Onun karnında çıkar.
İyi. Hadi bakayım kime yiyeceğim bu sefer.
Ne?
Ne canım?
Onun karnında bir tanesi.
Karnında bir şey varmış.
Karnında bir şey yok ya.
Karnındakini aç.
Aç karnını.
Yine söylemeyecektim de acıdım size.
Aç karnına, evet.
Oha!
Bak işte.
Oha!
Bak kendi şerefini bırakıyorum onu.
Hainler bu verdi. Evet.
Bunu verdim ama.
3, 2, 1. Hayır. Ama dur dur.
Abartma.
Bana bunu ver.
Salak misin?
Bak otur adama.
Tam da kendi aletim geldi bu arada. Ben mesela severim.
İyi misin?
İyi değilim.
Bana niye bak?
Sana niye bağırıyorum?
Şimdi dışarı çıktı mı çıkmadı mı ben anlamadım.
Bana değil misin? Çıkmadı lan, ayağı yerdeydi.
Çıktı çıktı.
<laughs>
Tamam da kızın başına bir şey gelmesin diye bıraktı kızı. Kız oyundan şu an diskalifiye.
Doğru.
Ben yerde sürmek mi var bir insanı?
Bırakmasaydı.
Çekmek var dedi. Sürtmek ne demek?
Tamam çekiyordum zaten, hani sıkmıyordum.
Tamam da bayağı bir zarar verdin şu an.
Oğlum defol git lan.
İncindi kolum, omzum.
Tamam.
Senin için gerçekten çok üzüldüm.
O kadar. Dur abla susar mısın?
Ben Benim için gerçekten çok
Oğlum bu hiçbir şey alamıyor lan.
<laughs> Böyle.
Zeka küpü dandik geldi ama şey gelmedi.
Çok yanlış kişiye gelmiş.
Yumurtanın içinde dinozorlar var. Ondan sonra diğer kutularıma da bakayım. Şu şarabı var. Gelmesin <laughs> üstüme üstüme. Hoş.
Hadi beni yenemem lazım.
Popit çıktı.
Göster ama.
Popit çıktı lan, ne kadar göstereyim. Bu ne ya?
Pompon.
Squishy çıktı.
Ne yapacaktım ama? Olacak mı?
Bu ne Yiğit başına?
Ne? Vallahi buradan da tüylü bir şeyler çıktı. Ben buradan pavyona gideceğim herhalde.
Tamam.
Aa bu şey.
Haydi sallayalım dünyayı. Durmadan dans edelim aşk gücü.
Ben çok zenginim.
Ama ben de bedel ödedim bunun için. Bak.
Saat mi?
Saatim koptu benim ya. Locada yerken koptu.
Allah belanı verdi işte.
Allah.
<laughs> Sen dostunu düşmanını iyi seç. Benimle ol.
Şuna başına bakar mısın?
<laughs> Benimle ol.
Yani üstüne başına bakılırsa.
Bunu eleyelim.
Üstüne başına bakılırsa.
Sonda zaten beni eleme şansım var.
Üstüne başına biz PK alırsa. Tam ortaya at.
Şimdi benim planım ne biliyor musun? İsmail en zor. İsmail'le Bilge. Bilge ile İsmail'le. Bilge ile ben bir olacağım. <laughs> İsmail'le eleyeceğim, sonra Bilge'yle eleyeceğim ama.
Hadi at onu alalım biz.
Neyse arkadaşlar, eleme turuna geçiyoruz. Kuleyi oynuyoruz.
Bu neydi? Kule yapma.
En yüksek yapan ödül kazanacak. En alçak yapan elenecek maalesef. Say 9 8 diye.
5, 4,
Yiğit yavaş al ama bak benimkini de verecek.
<laughs> Ya hayır, ne alaka?
3.
Ama bir şey diyeceğim.
Ya.
Bilerek yaptı bu arada. Tamam Yiğit elendin abi sen bırak.
Tamam ya Yiğit elendi, bu ikisi
Yiğit elendi evet.
Ne alaka?
kaldı işte. Yemek turunu Allah kahretsin ki kazanamıyorsun. Ne düşünüyorsun?
Elenmedim.
Ne düşünüyorsun Yiğit elendi?
Bilge
Evet, oyunu kuran elendi. <laughs> En eğlenceli ben bekliyordum ama o elendi. Yaşasın sonunda <laughs> başardık.
beni çek şimdi.
Ne düşünüyorsun?
Çok çok bile kaldı.
Elendim ama hamburger Allah'tan Bilge kazandı.
Hamburgeri kazanacağımı hiç beklemiyordum. Bir önceki oyunda ben kazanmıştım. Bunu da ben kazandım.
Şimdi İsmail videoyu terk ettiği için ben İsmail'in yerine yaşıyorum. Yani
Burnum akıyor.
elenmedim.
<laughs> Geri
İsmail terk etti burayı arkadaşlar. Olmuyor böyle. Beraber yiyelim mi?
yiyelim beraber. Kral.
Hadi. Keyif yapalım. Kameraman sana ne oluyor?
O da insan.
Bir ısırık ben alayım. Diğer kalan sen ye.
İçeceğim mi?
Yok yok, bende şey var. Kola var.
İçeceğim mi?
Pardon pardon. O hamburger bu kızın hakkı değil miydi?
Ortak yemiyor muyuz?
Ye ye.
<coughs> Ben de istiyorum.
Al al kameraman aç al al.
Güzel.
Ne?
Güzel.
Arkadaşlar son tura geldik. Tüm daire şu anda serbest. İp atlama yarışması yapacağız şu an. En fazla ip atlayan kazanacak, en az atlayan da elenecek. Geçen turun kazananı Bilge olduğu için bu tur ben kazanmayı planlıyorum.
Atlayamayacağım.
Senden başlayalım ha.
Benden başlıyor ki kendi ona göre fazla atlayacak.
Ben bu arada ip atlamada hiç iyi değilim, onu da söyleyeyim.
Ben de iyi değilim. Çocukken çok atlardım. Oh, elektrik çarptı.
Elektrik çarptı. İşte.
Çık önümden.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Bu arada net geçtim ha. Ben arkadaşlar finalistiniz belli olmuştur.
Şunu dökeyim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 ile ben kazandım.
Aferin. Aferin çocuğum.
<laughs> Kameramana kırbaç. Şlak. Şlak.
Aa, bak.
Şlak.
Ha bak Allah verdi cezası. Kadın.
Ben kazandım. Alkışlayın.
Bravo. 10.000 lira senin kendi
Evet arkadaşlar, videonun kazananı benim. Dost düşman görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.